Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün size Minecraft'ın beşinci bölümü karşınızdayım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün Minecraft'ın beşinci bölümü. Arkadaşlar niye böyle hızlı girdim ben de bilmiyorum. Bu arada ben video dışında arkadaşlar çok fazla oynadım. Çok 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 fazla oynadım arkadaşlar. Ya, o kadar fazla oynamam da tabii. Şimdi böyle bir şey çevirdim arkadaşlar evin etrafına. Şurada da koyunlar var yemek için. Şurada arkadaşlar koyun koydum biraz. Bunlar biraz bu, şu dört arkadaşlar bir dört tane getirdim. Sonra e, bunlar böyle kendi içinde üremeye başladı arkadaşlar. Böyle sekiz altı tane koyunum oldu. Arkadaşlar öbür tarafta da burada bir tane atım var. Bu atı arkadaşlar kayış falan kayışla falan getirmedim arkadaşlar. Bunu böyle ittire ittire getirdim. Şurada falan da böyle ittire ittire buraya kadar getirdim. Biraz uğraştırdı ama güzel oldu arkadaşlar. <clears throat> Ondan sonra tarlamız aynı arkadaşlar. Ee, ağaç çektim şuralara. Bir tane de buraya ağaç çektim psikopat gibi. Ama bence tatlı oldu. Siz nasıl ne biliyorsunuz bilmiyorum ama nasıl biliyorsunuz. Şimdi müziği kapatayım ya ben. Başka arkadaşlar ne yaptım? Hah, bir de arkadaşlar şurada şöyle bir şey yaptım. Bir saniye göstereyim size. Ben bir de arkadaşlar burada düzenlerken öldüm. iki üç kere öldüm. Çünkü akşamlar çok fazla yaratık geldi. Şimdi böyle bir şey yaptım. Böyle iskele yaptım arkadaşlar bir tane. Buradan da balık tutuluyor. Buradan da balık tutuluyor. Bir tane de şu ileride yaptım. Ve bir tane crafting table koydum arkadaşlar. Buraya da bir tane böyle şey yaptım. Lan atladım yanlışlıkla. Arkadaşlar burada biraz derin bir yer fark etseniz buradan çok fazla balık çıkıyor. Hatta sizlerle biraz balık tutalım biraz. Aynen. Arkadaşlar ondan sonra ben burada böyle bir yer keşfettim de burada mağara değil. Ben burayı mağara sanmıştım ama değil. Şimdi hatta arkadaşlar sizlerle biraz tutalım şöyle. Dünyayı bayağı güzel yaptım arkadaşlar. Böyle güzel itemlar da buldum. Ee, Minecraft'ın da yavaştan sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Yapacağımız çok az şey kaldı zaten. Yani az ama çok şey kaldı. Az ama çok şey biraz açıklayıcı olmadı ama. Yani az ne az olarak ne kaldı? Nether'e gitmek kaldı ve şey kaldı ondan sonra. End kaldı. Bak bu arada alırım. Oo, isim anahtarı geldi lan, çok iyi. Aa çok iyi. Aa çok iyi lan. Bir dakika. Bizim ata isim verelim arkadaşlar bir tane. Ama dur, bunu örsle falan bir şey yapmamız lazım değil mi? Şimdi bizim bu Ataoğlu ata ne yapacağız? Ama dur. Şimdi arkadaşlar itemlarım böyle. İki tane kayış buldum. Bu kayış şeyden buldum bu arada. Atı getirdikten sonra buldum. İki tane, bir tane şey geldi. Şu an böyle deve var arkadaşlar. Deveyle gelen bir tane böyle mavi e, kapşonlu bir tane adam var. Onu, onları öldürdüm. Bana deve develer tükürdü falan. Kayış aldım iki tane. Şu şunlar şu iki tane balığı oradan tuttum arkadaşlar şu e, yerden. Örümcek gözünü şeyden buldum. Ya cana e, ne dedim?
Ee, örümcek öldürdüm. Şu tohumlar arkadaşlar tarladan çıkma. Şu deliği de o develerden aldım. Şu arkadaş tuzak kancasını da şeyden buldum. Ee, denizden buldum. Şimdi la, oh, <laughs> yanlışlıkla koydum. Şimdi arkadaşlar araba, şurada arbalet diye bir şey var. Bunu yapsam mı acaba? Bir yaptım. Ha, bunu yapmayı acaba yapsam mı diye bir düşündüm de videoda yapayım dedim arkadaşlar. Şimdi bu ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Oha bu ne lan? Bayağı ilginç değil mi arkadaşlar? Şurada koyun falan varsa vurayım bir dakika. <clears throat> Vallahi ilk defa kullandım arkadaşlar. Ben bir nokta sekiz nokta dokuzdan dokuzun üstüne oynamıyorum biliyorsunuz. Bu arada ben acıkmışım ya. Bu arada kayıtta mıyız lan? Ha tamam. Şuradan bir iskelet sesi geliyor da anlamadım. Ha ya şu tavuk, tavuğun üzerine deneyek arkadaşlar. Şimdi atıyorum. Oha. Abi hoşuma gitti yalnız ha, ne yalan söyleyeyim. Arkadaşlar okları falan da şeyden buldum, iskeletten düştü. Şu yay da iskeletten, yok bunu ben yaptım pardon, yayı ben yaptım, iskeletten düşmedi. Ee, evet arkadaşlar, gelişimler böyle. <clears throat> Şu ağaçlar, şuradaki ağaçları da yedim bayağı biliyor <laughs> gördünüz. Burada böyle full ormandı yedim arkadaşlar. Çıkan tohumları da ektim. Çoğu büyümüş zaten. Şu an elma düşmesini bekliyorum. Şu atı evcilleştireceğim. Arkadaşlar başka ne kaldı? Bu bölüm madene mi insek acaba bilmiyorum. Şu an aslında şu şunları falan ben bir yakayım. Şu yemek pişirmiştim. Şunu da alayım. Bu arada şu hayvanların sesini bir kapatayım arkadaşlar, ne olur valla. Full de kapatmayak lan şimdi. <laughs> O kadar da değil. Şimdi ee, materyal olarak arkadaşlar şu kayışlar aslında kayış, bir dakika, ben bu isim etiketini nasıl kullanacaktım? Örs yapmam lazım. Şimdi arkadaşlar bizim Nether'a gitmemiz lazım şu an. Elmas bulmamız lazım. Ben bu bölüm maden yapmak istiyorum. Ama şöyle e, güzel bir yemek almam lazım yanıma. Örümcek gözünü de alalım arkadaşlar. Örümcek gözünü ne yapacağız oğlum? Neden örümcek gözü? Heh. Şimdi şu yemeğim de pişsin. Ha, altın oğlum bu ne yemeği? Şimdi e, şu somonu pişirelim. Başka şu altını çıkar şimdilik. Şunu koy. Başka yemeğim var mı benim? Yemek yemek yemek. Çiğ et, tam çiğ ete kalabiliriz ya, sıkıntı yok. <clears throat> En kötü şu şeylerden biraz keseriz.
Arkadaşlar, hmm, koyunlardan biraz keseriz. Tamam, şu an iyiyiz ya. Şimdi şöyle gereksizleri koyalım. Şunu koy. Ee, şunları koy. Şu baltayı dursun. Aynen balta dursun. Şunu koy. Şunu şunu yok, çubuklar da dursun. Kapıyı koy. Toprağı koy. Yani toprak dursun. Şimdi blok ihtiyacımız falan olur. Şöyle iki altmış dörtlük yeter. Tohumu koy. Başka altına demir koyalım. Ee, ne yapalım? Tahta kılıcı koy. Ben balta kullanacağım arkadaşlar kılıç yerine. Ama benim kazma da alayım bir dakika. <clears throat> Benim kazma da almam lazım. Şöyle iki tane de kazma yapalım. Demirler de azaldı arkadaşlar yalnız. Demir de şey, e, demir de lazım bize. Şimdi başka ne alabiliriz burada ihtiyacım olan ya da burada gereksiz. Bir tane de kılıcı alayım arkadaşlar, ne olur ne olmaz. Ya zaten tahta var, yaparız. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bölümün zaten şu an çoğu bitti. Var şu isim etiketini de koyayım ya ben. Oğlum çiğ somon'u al, Allah'ını seviyorsan ha. Çürük etleri de al. Tamam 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 tamam. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ee, madende geçelim biraz. Şu an evin koordinatı alayım ben bir dakika, şöyle videoda gözüksün. Tamam. Şimdi biz arkadaşlar madene şuradan mı inmiştik? Nereden inmiştik? Ben bu arada meşale de yapsaydım iyi olacaktı da neyse. Artık buluruz şey. Biz arkadaşlar madene nereden inmiştik? Hatırlayanınız var mı? <clears throat> Şimdi o ben abiden maden nereden indim lan? <clears throat> Şuradan mı indim? Yok. Buraya creeper patlattı yerinizi hatırladım şimdi. Ee, şu an madene nereden indiğimi bulamıyorum. <clears throat> Maden. Şimdi madenle bir dakika. O harbi yok lan, bir dakika. Hem güneş de batıyor ya. Neyse artık. Karanlıktaydık. Ha buradan indim. Ha tamam ya. Buradanmış. Ha kömür ver. Arkadaşlar bu arada e, kömürlere ihtiyacımız olacak çünkü bayağı karanlık şu an oyun. Videoda da çok daha karanlık çıkıyor, o yüzden e, aldığım yani bulduğum tüm kömürü sömürmek istiyorum. Kömüre ihtiyaç da var. Şimdi hemen şöyle biraz torç yapalım. Hepsi de yapıyor. Niye shift'e basmadıysam. Tamam, şunu da arbalet babayı alalım. Tamam. Allah belanı creeper.
Ulan öl ha. Of. Biz buradan inmedik ya. Neyse artık. Biz buradan mı indik ya? Neyse. Girdik. Lan yürü git. Tamam. Arkadaşlar bir saniye. Şunu koyalım şuraya. Arbalete çok gerek yok şu an. O demir ver ver ver. <clears throat> Arkadaşlar bakalım Minecraft'ı da e, seviyorsunuz. Devamı gelecek. Şöyle gidelim. Aa, demir ver. Şöyle meşale de koymayı unutmayalım. Allah kahretsin lan. Sesler bana çok fazla geliyordu arkadaşlar. Size inşallah çok az geliyordur. Oğlum vurma lan. Vurma. Az oha oha. Lan. <laughs> Adam üzerime atladı, dur. Şuraya bir tane şey koyalım. Aha obsidyen lan bura. Güzel. Oğlum bir git, Allah'ını seviyorsanız bir gidin ya. Ya abi. Şu üstümü ben bir kapatayım bir saniye. Tamam. Abi. Gel oğlum gel ya. Arkadaşlar bu bölümde elmas bulacağız. Hadi bu bölümde bulamadık. Sonra yani bundan sonraki bölümde yüzde yüz bulacağız. Çünkü sonraki bölümde maden çekmeyi düşünüyorum. Abi yalnız bizim devam etmediğimiz çok seri var arkadaşlar ya. Rocket League'e mesela bayağıdır çekmiyorum. <clears throat> Sonra Cannon Brawl. Bunlara devam edeceğiz. Şuraya koy lan şunu. Koy şunu. Efsane. Şimdi devam edelim şurada. Hadi yok oradan değil. Altın var şurada. Şimdi seviyemiz kaç? Arkadaşlar Minecraft zaten bilen on iki ve on birinci seviyelerde arkadaşlar elmas çok fazla çıkıyor. Biz ona göre hareket edelim. Ee, normalde on iki ve yani on bir, on o, o civarlarda çıkıyor arkadaşlar. <clears throat> Böyle sekizinci yedinci seviyelerde falan da arkadaşlar şey çıkıyor. Ne derler? Altın ve e, redstone fazla çıkıyor. Siz arkadaşlar survival oynayacaksanız bunlara dikkat ederek oynayın. Elmas bulmak ve redstone falan aramak konusunda da <clears throat> rahatlarsınız. Tamam. Şimdi yalnız burada bayağı tehlikeli arkadaşlar. Bir öldük mü her şey biter çünkü.
Bura çöp ya. Geç burayı, şuraya alalım. <clears throat> Yalnız toprağım bitti benim ya. Şunu alayım. Geçelim şuraya. Şurada da demir var. Hop. Hop hop hop. Hop lan tam yetti ha. Benim çok gereksiz bloğum yok yalnız. Kullanamayacağım. Hmm, yok buradan yok. Şuraya doğru gidelim. Abi oğlum buraya meşale niye koydum ben ha? Oğlum bir saniye ya. Blok kalmadı. Arkadaşlar devamı için bu arada beğeni atmayı unutmayın. Yani sizin beğenilerinize göre devam ediyor biliyorsunuz tüm serilerimiz. Şöyle alalım şunu da, şunu da alalım. Güzel. Şunu da al. Şunu da al. Tamam. O kaçtı neyse. Şu an <laughs> çok zor bir şekilde blok yetiştiriyorum ama. Abi aşırı şu an iğrenç bir yerdeyiz ha. Şurada sanki bir şey mi var? Oraya doğru gideceğim dur. Aynen orada bir düzlük var. Arkadaş tahta kullanmak zorundayım ya. Yanacak ama hemen hızlıca yol, yol yaparsam bir şey olmaz. Tamam hemen geçtik. Tamam dur. Aha! Dırıdın dın dırıdın dın dırıdın dırıdın dın dırıdın. Başka elmas. Abi ciddi misin? Arkadaş size yemin ederim bunları ben koymadım. Şimdi bazı adamlar var, ben biliyorum arkadaşlar. Böyle geliyor elmas koyuyor ve şaşırmış gibi yapıyor videoda. Arkadaş size yemin ederim bunları ben koymadım. O kadar alçak bir insan değilim, merak etmeyin. Abi cidden lan elmas bulduk. Dur lan dur, şaşıramadım. yedi tane hem de Allah'ım. Şunu da alıp dur, altında belki lav falan vardır. Abi elmas bulduk lan. Cidden abi ne kadar olmuş video? on beş dakikada elmas bulduk arkadaşlar. Hatta siz on dakikada falan değil. Abi vallahi şaşıramadım lan.
Hani bazı şeyler olur ya arkadaşlar. Ee, böyle yapmacık tipler. Adam yapar elması. Ondan sonra şey yapar böyle. Yani game mode'dan yapar, sonra videoya girince survival alır. Sonra kendi bulmuş gibi yapar. Arkadaşlar ben öyle tiplerden değilim, merak etmeyin. <laughs> Girişte şeyi açtım. Hileleri açtım ama ben böyle bir şey yapma, yapacağımdan değil. Yani zorlanırsak game mode kullanalım diye. Evin falan koordinatını kaybederiz falan filan diye. Yoksa arkadaşlar öyle bir şey yapmam ben. Yani o kadar sahtekar, iğrenç ve iğrenç bir insan değilim. <laughs> Şunu da açalım. Yalnız abi elmas bulduk ya lan. Arkadaşlar o zaman elmaslarımızı kullanalım artık değil mi? Ben şöyle C M yapayım. Ç M K T de olur neyse. Abi bak yapabilirim mesela şu an pantul yapabilirim de pantul yap yapacak kadar şey değilim, merak etmeyin. Ee, şöyle alayım ben elmas kazmamı. Şimdi benim kovaya ihtiyacım var. Şunu şuraya dökeceğim. Obsidyen yapacağız. Şu an kovam yok ama demirim var. Demiri ısıtarak yapabiliriz. Şöyle o zaman demir alayım. Benim kömür de vardı, güzel. Ee, şuraya şunu da koyayım. Hmm, başka ne yapacaktım ben? Ha, şunu şuraya. Kömürler nerede bizim? Kömürlerin hepsini şey yaptık değil mi biz? Şurada kömür vardı ama aynen. Şunları alalım. Abi elmas kazma çok iyi kırıyor ya. Şuna bak. <clears throat> Arkadaş ben size demiştim değil mi? on üç, on bir, on iki öyle yerlerde elmas fazla çıkıyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Yani Minecraft e, Survival oynayacaksınız. Yani elmas bulacağım dediğiniz zaman arkadaşlar on bire on ikiye falan ineceksiniz. Bazen böyle dokuza ona falan da çıkıyor da yani yüzde doksan, doksan demeyeyim de yüzde yetmiş beş falan e, orada çıkar. O on bire falan. Yani biliyorum da konuşuyorum. Bu da atacak, yani kafadan atacak atmıyorum. Ama güzel lan, elmas bulduk ha. Arkadaşlar elmas demek yeni bir çağ demek. Yeni bir çağ demek de ee, serinin çoğunu oynamışız demek. Bakalım bu seri bittiğinde arkadaşlar neler olacak ya. Bak hangi seriye başlayacağız. Şimdi kova için üç tane gerekiyordu galiba. Ben şunun etrafını şöyle bir kapatayım da. <clears throat> Şunları da aydınlatalım. Burada da kömür var. Ananı! Oğlum bu ne lan? Abi vallahi korktum şu an. Tövbe estağfurullah ya. Abi cidden bu elmas. Abi Herobrine mi geldi? Abi cidden bu kadar elmas arda arda hiçbir zaman bulmadım. Size yemin ederim bak yedi sekiz senedir arkadaşlar Minecraft oynuyorum. İlk defa bu kadar verimli bir mağaradan bu kadar verimli elmaslar buldum ya. Tövbe Allah'ım ya. Kazdığım yer elmas lan. Şunu alayım.
O zaman arkadaşlar obsidyenler yolda. Geliyoruz. <laughs> Aklıma şey geldi ya. Obsidyenler yolda deyince. Çanta yolda. O da Valorant. Valorant'a da güzel beğeni atmışsınız arkadaşlar. O da devam edecek, merak etmeyin. <laughs> Sevgili Gör arkadaşımızın da dediğini yerine getirdik. Ama yani ben ilk, hayatımda ilk defa arkadaşlar bu kadar fazla elmas buluyorum. Yani illa yani daha fazla bulmuşumdur da yani arda arda e, sekiz dokuz tane bulmamız yani büyük şans yani. Normalde elmaslar bayağı nadirdir arkadaşlar. Ama iyi yani, güzel oldu. Şimdi e, arkadaşlar on tane nether portalı için dört tane de dört müydü lan, bir dakika. iki yani dört tane de arkadaşlar bir masası için. Arkadaşlar ben buraları keseyim. Her yeri alayım arkadaşlar. Yani bu obsidyen aldı, obsidyenlerin hepsini alayım arkadaşlar. Ondan sonra hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar geldim. Sabahtan beri kazıyorum yani. Yalnız buraya arkadaşlar full yedim. Şuradan sonra falan full böyle lav çıktı. Hatta şurada bir tane arkadaşlar obsidyen kırdım da lava düştü aga be. Şimdi on dört tane tuttuk, getirdik buraya. Hatta ben bir kova bir kovada lav alayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şuradan alalım. Güzel, başarımla kazandık. Arkadaşlar yalnız elmas harbiden şaşırttı beni ya. beş tane de arttırdık. Bu ne, demir mi pişiyor? Tamam, demirler de pişti, güzel oldu. Alalım şunu. Şunu da alalım. Şimdi bir elmasla ya kask falan yaparız arkadaşlar ya da ben büyük ihtimal balta yaparız. Şimdi tamam. Videomuz ne kadar olmuş? yirmi üç. Ben bunu şöyle bir beş altı dakikasını keserim. Tamam, şöyle bir, bir biraz daha buradayız arkadaşlar. Şimdi tekrardan gitmemiz lazım arkadaşlar ama yol unuttum yani yolu. Şu elmasa iyice şaşırdım ama ya. Arkadaşlar ama cidden yani hayatımda ilk defa bu kadar buluyorum ya. Ya daha fazla buldum da yani. Üst üste bu kadar ya ilk ya da daha yani daha fazla buldum mu hatırlamıyorum bulduysam da. Yok lan, bura boş olan yerde. Burada lapis lazuli bulduyduk hatta bir tane. Şimdi var ya şu iskeletlerin biri ateş eder, lava düşerim falan var ya. Ha öyle düşersin işte hıyar. Lan! Buraya da full obsidian yaptık. Neyse burada dursun. Gel gel. Buradan gitmiş, gitmiştik değil mi arkadaşlar? Yalnız var ya ölürsem ben kendimi at-, affetmem burada. Ee, yemek var mı? Var, tamam. Başka bir şey var mı? Yemek. Ulan çürük ete kaldık. Ben demiştim. Ne olsun. <clears throat> Üf, abi yalnız harbiden şaşırdım ya elmasa. Tam su daha iyi. İlk saat blok sıkıntısından kurtulduk en azından. Arkadaşlar e, yavaştan serimiz de bitecek bu arada arkadaşlar. Yapacağımız çok şey kalmadı artık. Nether portalı yapacağız. Ve End, End'e gideceğiz arkadaşlar. End'den sonra zaten seriyi büyük ihtimal bitiririm. Çünkü zaten yapacak bir şey kalmıyor End'den sonra. Ya da yani çok istenirse arkadaşlar devam. Devamını bir yere kadar çekerim de yani. Yani Survival'ı bitirdikten sonra devam etmenin arkadaşlar anlamı yok. Yani çünkü ee, bitti yani, bitiyor öyle. Allah'ım ne olur şu yukarıdan atlamadık mı oğlum biz, aynen. Şu mağaradan bir çıkalım ya. Ama burada, burada değil mi? Güzel, çok güzel. Mük mükemmel. Mükemmel o. Şu an geldik. Ha valla şu tatlı şeyimi de özlemişim. Ağaçlar da büyümüş. <clears throat> Oha, oha bunu tarla. Valla bayağı verimli bir şey yapmışız ya. Of vallahi arkadaşlar çok güzel macera yaşadık yani, ne yalan söyleyeyim. Yani böyle çok aksiyon dönmedi de. Ama yani sağ salim bir şekilde aldık geldik arkadaşlar elmaslarımızı. sekiz tane falan kurtardık herhalde elmas. sekiz dokuz tane. Yok sekiz tane kurtardık aynen. üç üç ile kazma yaptık. Oradan oradan tamam. Ee, arkadaşlar bakalım. Ee, serimizin arkadaşlar çok büyük bir adımını daha attık şu an elmas bularak. Şimdi bu obsiden portal nereye koyayım arkadaşlar? Portal için başka bir yer mi yok? Acaba şuraya kursam mı ya da? Abi arkadaşlar bence buraya kurayım ya şimdilik. Ee, ama şu portalın hani şu şöyle şş, şş diye sesi var ya. O beni çok kanser ediyor. Ee, yani belki de değiştiririz arkadaşlar. Sizin yine yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle ben koyayım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle. La oğlum <laughs> oltaya attım. Evet. Portalımız şu an arkadaşlar hizmete açıldı. Ama da hizmete yani yapıldı da daha açılmadı. Bir dakika. Flint and steel lazım. Demir var da steel yok. Yok flint yok pardon. O zaman arkadaşlar hemen flint'i de toplayalım bir saniye. Şöyle hemen kürek yapayım ben bir tane. Ama arkadaşlar harbiden güzel yaptık ya. Ee, abi üst üste nasıl bulduk lan? Arkadaşlar ben normalde orada bir bölüm daha yaşasaydım. Yani bir bölüm, bir bölüm daha orada geçirseydik arkadaşlar daha şöyle bir yirmi beş tane falan bulurdum ya. Bayağı iyi bir mağaraymış orası. Yani gideriz arkadaşlar o mağaraya daha. Yalnız ben harbiden e, nasıl bulacağım? Kum taşı, şey kum taşı diyorum ya. E, flint. Flint neyden düşüyordu? Çakıllardan düşüyor. Çakıl nerede yok.
Ha, çakıl madenlerde olması lazım. Bir dakika, şurada var mıdır? Çakıl çakıl çakıl. Madende veya böyle su kenarlarında falan ben çakıl gördüm de daha önce. <clears throat> Neyse o zaman biraz uzaklaşalım ya evden, zaten şeyi biliyoruz. Bu arada ben şu F üçü kapatayım arkadaşlar. Şu an gözleriniz çok rahatsız olmuş olabilir. Şu çakıl mı lan şu? Yok. Abi şey de değişmiş ya. Minecraft'ın e, kaplamaları da değişmiş arkadaşlar. Yani çakıl falan sanıyorum artık şunları. Abi çakıl şey yok mu ya? Bir dakika. Ya da ben ya da var, ben göremiyorum şu an, kaçırdım falan. Şuraya gidelim. Burada da yok ki. Burada demir vermiş. Yok oğlum. Hmm, bak olmadı bu. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Neyse arkadaşlar o zaman e, devam etmeyelim ya. <clears throat> Şu an zaten süremizin de sonuna geldik. O zaman şu dinozora benzemiyor mu lan? Bak şimdi fark ettim. Şuradaki ağaç sanki dinozora benziyor arkadaşlar. Şöyle durmuş yana bakalım. Şurası şu burnu, şura gövdesi falan filan. Neyse. Saçmalık iyice ya. Abi çakıl nasıl yok ya? Vallahi şu an üzüldüm bak. Ama sonraki bölümde buluruz arkadaşlar büyük ihtimal çakılda. Nedir açarız. Daha büyü masası falan da yapacağız. Şu an ama büyü masasını yapamayız arkadaşlar çünkü kütüphane, kitaplık falan lazım. Onun için çıkar kamışı falan lazım ya da köy bulmamız lazım. Onlar da uzun iş. Şu an elması falan ben şöyle koyayım. Ben video dışında yine oynarım arkadaşlar. E, madene gitmem ama merak etmeyin. Çakıl ararım biraz. Ama game mode'dan almam, merak etmeyin. O kadar alçak bir insan değilim. Bakalım arkadaşlar şurada falan çakıl var mı ya da yok mu. Ondan sonra arkadaşlar ee, devam ederiz sizlerle. O zaman bu bölümde ne yaptık arkadaşlar? Güzel bir elmas bulduk. Maden yaptık biraz. Demir de güzel kaldırdık. O zaman arkadaşlar kendinize bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.